Hocam merhaba.
Merhaba Muratçım.
Nasılsınız hocam?
Teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Hocam çok iyiyim. beşinci sınıfta biz bugün devam ediyoruz galiba.
Evet, evet sırayla devam ediyoruz. İlk iki konuyu birinci videomuzda onlar için anlatmıştık.
Evet.
Şimdi çember konusuyla başlıyoruz ve üç tane konu öğreneceğiz bu dersin içerisinde.
Başlayalım.
Hadi başlayalım. Muratçım, çemberin tanımıyla başlayalım. Sabit bir noktaya eşit uzaklıktaki noktaların birleşimiyle oluşan geometrik şekle çember diyoruz. Çemberin tam ortasındaki noktaya çemberin merkezi diyoruz. Mesela şu pergelin sivri ucunun bulunduğu yer çemberin merkezi oluyor. Pergel yardımıyla çember çizip çemberin merkezini gösterelim demiş. Öncelikle bak ne yapmış? Pergeli iki santim uzunluğunda açmış. Öğrencilerimiz de eline bir pergel alıp bizimle beraber bunu uygulayabilirler isterlerse. iki santim açtığımda bu iki santim şuraya geldiğini düşün. Sivri ucun etrafında döndüğünü düşün. Ne oluyor biliyor musun? Şuradan şuraya iki santim. Aynı şekilde buradan buraya iki santim, buradan buraya iki santim, buradan buraya iki santim. Onların her birine biz yarıçap diyeceğiz. Birazdan bahsedeceğiz. Yani şu sivri uçla çemberin şu dış noktaları arasındaki her bir uzunluk iki santim. Şu anda onu öğrenmiş olalım. Diyor ki pergelin sivri ucunu defterimize sabitleyip kalem olan ucunu bir tam tur çevirelim diyor. Pergelin sivri ucunun defterimize değdiği yere nokta koyup bu noktayı M harfiyle isimlendirelim. Hani merkezi simgeleyen bir M seçmişler. Her şey olabilir. O ile sıklıkla gösteriliyor o nokta. Ama şurası bizim merkezimiz ve bu noktadan dediğimiz gibi çemberin tüm kenarlarına çizilen çizgiler iki santim uzunluğunda olacaktır. İşte Muratçım, şimdi çapın ve yarıçapın ne olduğunu daha detaylı bir şekilde anlatalım. Dediğimiz gibi şu merkezden çıkıyorsun, şuraya kadar olan bu çizginin adı yarıçap ve bunların hepsi birer yarıçap. Bak üç tane çizilmiş, sonsuz sayıda çizebilirim. Yeter ki merkezden çıkayım ve kenara değeyim. Bunlar yarıçap. Peki çap nedir? İki tane yarıçap, adı üzerinde yarım çap gibi düşünelim. İki tane yarıçap bir çapı oluşturuyor. Yani ne yapıyorum ben? Kenardan diğer kenara kadar bir çizgi çekiyorum ama merkezden geçmek şartıyla. Bu çizgiyi şuradan şuraya çekersem daha kısa bir çizgi olur, öyle değil mi? Onu çap olarak kabul etmiyorum. Çap dediğim şey merkezden ya da tam merkezden şöyle bir yarıçap, bir de bu tarafa yarıçap çizersem dümdüz olursa çizgim, ona ben komple çap diyebilirim. Çap dediğimizde büyük R ile ifade ediyoruz. Yarıçap dediğimizde ise küçük r ile ifade ediyoruz. Demiş ki büyük R eşittir iki tane küçük r. iki çarpı küçük r. Bize yarıçap beş dendiğinde otomatik çapın on olduğunu söyleyebiliriz. Veya bize çap söylense, çapı yirmi olan bir çemberdense biz anlayacağız ki aa, bunun yarıçapı on şeklinde bir ilişki var. Devam edelim. Muratçım, burada bir örnek verilmiş. Denmiş ki aşağıdaki M merkezli, bak tam şurası Çemberde K M L noktaları doğrusaldır. K M L doğrusalsa ben buna K'den L'ye bir çap diyebilirim. Diyor ki buna göre K M tam burası, M L burası, hatta M N burası. Bunların her biri çemberin yarı çaplarıdır. Oysa ki az önce bahsettiğimiz K L, dikkat et bak iki ucu kapalı verilmiş. Yani bu bir doğru parçası anlamına geliyor. K L ise çaptır. Mesela buraları dört santim, dört santim, dört santim ise biliriz ki K L'de çap eğer doğrusalsa bu çizgi bir kırılma yaşamıyorsa. Bak burada mesela K'den N'ye böyle düz gitmiyor ya, bu bir çap değil. Ama K'den L'ye bir çap, yarıçaplar dört santim ise mesela çapta sekiz santim olur. Devam ediyoruz. Muratçım bir örnek daha. Yarıçap uzunluğu üç santim olan çemberin çap uzunluğunu bulunuz demiş. Evet, burada gösterilmiş. Ben eğer K'den şöyle M'ye gittikten sonra kaldığım yerden şu şekilde devam edersem bu bir çap olur. Ne demiştik? Yarıçap çapın yarısı kadarıdır. Ya da yarıçapı iki ile çarparsak çapa ulaşırız. O halde bu soruda yarıçap üç ise çapımız da altı santim olacaktır. Muratçım geldik daireye. Çemberle daire ikisi de yuvarlak, ne farkı var? Daire içi dolu olanı. Çemberin içi boştu. Sanki böyle bir teli elime almış kıvırmış gibiyim. Oysa ki daireye örnek bak bir lira olarak verilmiş. Yani bir madeni para olarak verilmiş. Gördüğümüz gibi bu bir daireye örnek. Tanımı ise şöyle Muratçım. Bir noktaya eşit uzaklıkta noktaların ve bu noktalardan daha yakın tüm noktaların tamamının oluşturduğu şekle daire denir. Yani şöyle merkezden çizgileri böyle sık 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 çizersek eğer ve onların böyle hepsini toparlarsak o aslında bir daire olabilir içi dolu olduğunda. Çemberde olduğu gibi dairede de merkez, yarıçap ve çap bulunur. O kısımlar aynı. Yani buradan sen merkezi işaretlersen, bak bunda mesela M var. Buradan çizgi çekersen yine yarıçap. Bu çizgiyi baştan sona M'den geçecek şekilde çekersen gene çap ve ortası merkez. Dediğimiz gibi tek farkı içi dolu. Daireye çembersel bölgede denilebilir denmiş. Peki burada ne anlatılmış? İç bölge, tahmin edebiliriz bunu zaten, içeride kalanı. Dışında kalana da dış bölge diyoruz. O çizgiye ise çember diyoruz tek başına. Ama iç bölgeyle beraber olduğunda daire ismini veriyoruz. İşte burada daire modellenmiş. Muratçım diyor ki aşağıda verilen kareli zemin üzerine pergel ve cetvel kullanılarak istenilen yarıçap uzunluklarına sahip çemberler çiziniz diyor. Bak ne demiş? Yarıçapı iki santim olsun demiş. Burası kritik. Tanesinin bir santim olduğu belirtilmiş. Yani mesela bunda R dört santim diyor ama şuna iki santim deseydi ona göre iki parça alırdım. O yüzden ona lütfen öğrencilerimiz dikkat etsin. Her zaman bu uzunluğa bir santim demiyorlar. Değişik sayılar verildiği oluyor. Buradan başladım şöyle bir, ne istemişti yarıçap? iki, bir de iki, şöyle devam ettim. İşte yarıçap. Yani şöyle bir daire şu anda çizmiyorum. Zaten çember istenmiş, içini doldurmayacağım. Öbür tarafa doğru da gitmeliyim mesela. Buraya doğru da şöyle iki gidebilirim. Veya madem burayı merkez kabul ettim, yukarıya doğru da şöyle iki gidebilirim. Ve ardından aşağıya doğru da şöyle iki gidebilirim. İşte bunları buluşturursam Yarıçapı şöyle iki santim olan bir çember elde edebilirim. Buna geldik. Bu sefer dört istenmiş. Şuradan başladım. bir, iki, üç, dört. Bu tarafa geldim. bir, iki, üç ve dört. Aşağıya doğru da yapalım ki bir, iki, üç, dört hatalı olmasın. Yukarıya da doğru yapalım. bir, iki, üç, dört. Ucu ucuna sığdı. Merkezi iyi belirlemek gerekiyor. Sonra şunlar birleştirildi. Gördüğümüz gibi ne tarafından bakarsak bakalım yarıçapı dört uzunluğunda. Bu kez de yarıçap üç istenmiş ve tanesi bir santim olarak gösterilmiş. Şuradan başladım. bir, iki, üç. Aşağıya geldim. bir, iki, üç. Sağa geldim. bir, iki, üç ve sola da bir, iki, üç gittim. Bunları birleştiriyorum. İşte yarıçapı üç santim olan bir çember. Lütfen siz benden daha düzgün çizin. Şimdi Muratçım, aşağıda verilen M merkezli çemberler üzerinde çizilen doğru parçalarından bu çemberlerin yarıçapı olanları belirleyerek yazınız denmiş. Neyi söyleyebiliriz? Bak, M merkezinden çıkmış M B. Lütfen iki tarafını kapatarak yazsın öğrencilerimiz. İki tarafı da köşeli parantez çünkü bu bir doğru parçası. Devam ediyor mu? Hayır. F M yazabiliriz. M F yazabiliriz. Doğru parçalarında sıralarını değiştiriyorduk. Bakalım şu B örneğine. Gene M K'yi alabilirim. M Ö veya Ö M diyebilirim. M N diyebilirim. Merkezden çıkıp çemberin böyle dış kısmına dokunan başka bir uzunluk yok. Ve bu tarafa geldik. Bak şurada bir bütünleşme olmuş ama bizi kandırmasın. Merkezden çıkmıyorsunuz. Sizi yarıçap kabul edemeyiz. M'den çıkan sadece M V veya V M, M S veya S M. İki tane yarıçap görüntüleyebiliyoruz. Hadi çap da söylemiş olalım. S'den V'ye de burada bir çap söyleyebiliriz. V S doğru parçası veya S V doğru parçası da çap olarak isimlendirilebilir. Muratçım demiş ki aşağıdaki noktalı zeminlerde verilen M merkezli çemberlerin yarıçap ve çap uzunluklarını bulunuz. Şimdi ben M'den bakıp şu aralıkları saysam bir, iki, üç, dört dersem zıt yanlış. Neden? Çünkü bir aralığın iki santim olduğu söylenmiş. Az evvel bahsetmiştim, bunlar çok kritik. Bunu gözden kaçırmaması gerekiyor öğrencilerimizin. Madem dört parça var burada, her biri de ikişer santim olduğu için bunun yarıçapına sekiz santim yazmak durumundayız. Çapı onun iki katıydı zaten. Şöyle saydığımızda da sekiz aralık olduğunu görebiliriz. on altı santimetre yazıyoruz. Bu tarafa geldiğimizde her bir aralığın üç santim olduğunu görüyoruz. Baktığımız zaman bir, iki, üç, dört ve beş aralık var. Her biri üçer santim olmak üzere on beş santimetrelik bir yarıçap, onun iki katı olan otuz santimetrelik bir çap olduğunu yazabiliriz. Diyor ki aşağıdaki modellerden hangileri çember, hangileri daire modelidir? İçi dolu olanlar yani Bursa ve Denizli daire modeli, içi boş olanlar A ve C ise çember modeli olacaktır. Muratçım, çembere dair nasıl soru sorulabilir? İşte böyle. Demiş ki bize A B'nin uzunluğunu söyle. A'dan B'ye. Ben de diyorum ki şu A O var ya, Tıpkı A C gibi yarı çaptır. Yani beş santimdir. O B de, bak burada çap verilmiş. Sakın oradan gol yemeyelim. Çapı on altı olanın yarıçapı sekizdir. O halde O B de sekiz olmalıdır. A'dan B'ye çizilen bir doğrusal çizgi beş burası, sekiz burası olmak üzere on üç santimetre uzunluğundadır. Doğruya dikme çizme. Bir doğruya dışındaki veya üzerindeki bir noktadan çizilen doğru, doğru parçası ya da ışına dikme denir. Dikme bir doğruya dışındaki noktadan çizilen en kısa doğru parçasıdır. Yani benim karşımda bir dolap var. Ben bu dolaba doğru dümdüz gidersem en kısa şekilde ulaşırım. Ama dolap böyle uzunsa karşımda ve ben yolu şöyle çapraz ya da bu tarafa doğru çapraz gidersem daha uzun sürede giderim, öyle değil mi? Dümdüz gidersem eğer en kısa şekilde ulaşırım. İşte biz dikmede öyle istiyoruz. L noktasından mesela E doğrusuna sen dümdüz çizgi çizersen işte bu bir dikme oluyor. Sonra diyor ki bir doğruya dışındaki bir noktadan dikme çizebilmek için gönye kullanılır. Şu üçgen şeklindeki araç gereçimizle çizmek gayet sağlıklı olacaktır. Burada simgesinden bahsetmiş. Gördüğümüz gibi ters ve büyük T'yi hayal edebiliriz. Bu iki şeyin birbirine dik olduğunu anlatıyor. Şey dedim çünkü işte bir doğru parçası olabilir. Öbürü burada gördüğümüz gibi bir doğru olabilir. Burada gördüğümüz gibi ikisi de birer doğru olabilir. O yüzden ışın da olabilir bir tanesi şu K noktasından yukarıya doğru giden. Böyle şeyler olabilir. Bunlar birbirine dik pozisyonlandıysa aralarında doksan derece olacaktır. Hem sağında hem solunda. Çünkü niye? Buna biz doğru açı diyoruz. yüz seksen derece diyoruz tamamına. Sağı da doksan, solu da doksan. Böyle söyleyebiliriz. Birbirine dik olduğunda arada doksan derece var. Birbirine dik olduğunda bak simgesi de kendisine benziyor, öyle değil mi? Sanki burada da bir T oluşmuş gibi işte bu şekilde ifade ediyoruz. Sonra denmiş ki yanda verilen dik doğruların sembolle gösterimi ya böyle ya böyle olmalıdır. Yani ister bu doğrunun adı mesela E olarak söyle, istersen işte aşağıdakini örnek verirsek C D olarak söyle veya K olarak söyle. O yüzden bu gösterimde bu gösterimde bizim için doğru olacaktır. En kısa doğru parçası çizme. Aşağıda D doğrusuna K noktasından çizilen doğru parçası. Az önce söylediğim o dolap örneğinde olduğu gibi. Mesela ben K noktasındayım. Karşımda şöyle A'dan E'ye kadar dolap var. Dümdüz K'den C'ye gidersem en kısa şekilde ulaşırım. Gene dolaba ulaşıyorum değil mi? K'den E'ye gidersem eğer dolap boylu boyuncaysa ulaşıyorum ama daha uzun bir yol kat ediyorum. Bunu ölçsem tabii ki bundan daha uzun çıkacaktır. İşte bunu söylemeye çalışıyor. Diyor ki buradaki dikmeyi kullanırsak şu çizgiyle şu çizginin birbirine dik olduğu pozisyon o en kısa uzunluk olacaktır. Alt kısma bakalım. Unutma diyor, düzlem kenarları ve kalınlığı olmayan Düz bir yüzeyin geometrik modelidir. Düzlemin ne olduğunu da bize söylüyor. Her yönden sonsuza kadar uzar. Şu ana kadar yaptığımız tüm geometrik çizimleri bir düzlem modeli üzerinde gerçekleştirdik. Bunu sen böyle daha da uzatabilirsin. İşte düzlem bunun tamamına diyoruz. Muratçım diyor ki mesela D doğrusuna sarı olan mı, mavi olan mı, yeşil olan mı dikme olarak çizilmiştir. Doğrunun dikmesi olarak belirleyin denmiş. Biz de diyoruz ki mavi gördüğümüz gibi böyle dimdik bir ters T oluştururcasına çizilmiş. Tek dikme buradaki mavidir, yeşil daha yatay geliyor, sarı daha yatay geliyor. Bu D doğrusuyla dikme oluşturmuyor diğerleri. Bu tarafa geldik. Bu kez ortadaki değil, mavi de yatay gönderilmiş. Sarı da öyle ama yeşil hafif sağda kalsa da oysa ki ne diyeceğiz? Ters bir T, hatta bu düz T oldu bak şöyle. Burada bir dikme oluşturuyor. Bunu da yeşili seçtik. Hemen sağ tarafa geçtik. Bu sefer de yan yatmış bir T var. Ters T, düz T ve yan yatmış T. Önemli olan işte bu şekilde birbirine dik olmaları. Bu sefer de maviyi seçiyoruz. Yeşille F doğrusu bir dikme oluşturmuyor. Birbirine dik pozisyonda değiller. Sarıyla da F öyle değil ama maviyle F doğrusu dik pozisyondalar. Muratçım, temel geometrik cisimlerin özelliklerini öğrenelim. Çemberin merkezinden üzerindeki noktalara çizilen doğru parçaları eşit uzunluktadır. Bunu öğrenmiştik. Sonra alt kısma bakalım. Yarıçap uzunlukları eşit olan farklı çemberler görüyoruz. İkisinde de yarıçap uzunluğunu eşit vermiş. Bunu atıyorum pergeli aldık elimize ve üç santimetre ebatında açtık. Şöyle döndürdük. Bir daha çizdik. İkisi de birbirine eşit çemberler olacaktır. Muratçım, pergel ve ölçüsüz cetvel yardımıyla özdeş çemberler çizerek bir ışının başlangıç noktasından itibaren yan yana eşit uzunlukta doğru parçaları kesilebilir diyor. Bunu böyle görüntü olarak da ifade etmiş. Alt kısma bakalım. Bir açının kollarından eşit uzunlukta doğru parçaları kesmek için çember kullanılabilir. Bak burada çemberi alıyor, açıya dahil ediyor ve ondan eşit uzunlukta parçalar kesiyor. Ama nasıl? B'yi merkeze pozisyonlarsak eğer oradan istediğimiz kadar parça kesebiliriz. Ve burada da onu anlatmış. Buradaki B D ile B E ikisi de yarıçap pozisyonunda kalacak ve birbirine eşit olacaklardır. Şimdi Muratçım diyor ki bir noktadan sonsuz doğru geçer. Burası önemli. Bak daha fazlasını da çizebilirim. Şuradan bir tane daha çizebilirim. Noktadan geçecek Doğru sayısının sonsuz adette olduğunu söylemiş olduk. Şekildeki bir K noktasından geçen istenildiği kadar doğru çizilebilir şekli ifade etmiş. Sonra demiş ki iki noktadan yalnızca bir doğru geçer. Yani şimdi K ve L'den şöyle çizdim. Başka çizebilir miyim? L'den çıksam hayır, gene bu tarafa gideceğim. O halde aynı çizgi. K'den çıksam böyle yukarı ya da aşağı gidemem ki. L'ye doğru gitmem lazım ve tek bir doğru çizebilirim. Bir doğruya dışındaki bir noktadan yalnız bir dikme çizilebilir demiş. Bundan az evvel de biraz bahsetmiştik. Bir doğruya dışındaki farklı noktalardan eşit veya farklı uzunlukta dikmeler çizilebilir. İşte bak böyle göstermiş. Bu tarafından da çizmiş, buradan da çizmiş ama doksanar derecelik açılarla çizilmiş gördüğümüz gibi. Arada kalan açı doksan derece. Şöyle T gibi veya bak şurada düz T var. Şurada ters T olduğunu düşünebiliriz ama her zaman işte şu pozisyonda olacaklar. Şöyle yatay olmayacak. Birbirine dik şekilde olduğunda yan yatmış olması, böyle pozisyonlanması hiçbir şeyi değiştirmiyor. Burada denmiş ki A B eşittir C D. Hemen bakalım. A B eşittir C D. Birbirine eşit olanları olabilir, birbirine eşit olmayanları olabilir. Yani dikmenin uzunluğunda bir sınır yok. üç birimlikte çizebilirsin, beş birimlikte çizebilirsin. Pozisyonu önemli olan. Bir doğruya eşit uzaklıktaki noktalar ve paralel doğrular. Hmm, nedir paralel doğrular biliyor musun? Birbirine şu şekilde olan doğrular paralel oluyor. Şu şekildeden kastım ne? Buradaki uzaklık neyse, yani şu örnekte olduğu gibi buradaki uzaklık neyse burada da öyle. Yani sonsuza kadar da gitse bu çizgiler asla kesişmeyecekler. Oysa ki bunlardan bir tanesi hafif eğimli olsaydı ileride bir yerde illaki ikinciyi kesecektir ve onlara biz asla paralel demiyoruz. Paraleller tam birbiriyle böyle aynı pozisyonda, sonsuza da gitseler de birbirlerine ne yaklaşırlar ne de uzaklaşırlar. İşte böyle doğrulara biz paralel doğrular diyoruz ve paralel doğrular işte şöyle iki tane yatay çizgiyle gösteriliyor. K ile L paraleldir. Bak burada K doğrusu var, burada L doğrusu var ve ben bu sembolü gördüğümde K ile L'nin birbirine ne yaklaşır ne de uzaklaşır pozisyonda olduğunu dümdüz seyrettiklerini anlayabilirim. Bu illa böyle olması, olması gerekmiyor. Böyle dik çizilebilir, böyle çizilebilir. Yeter ki birbirlerine ne yaklaşsınlar ne uzaklaşsınlar, yani paralel olsunlar. Mesela örneklendirelim. A B ile buradaki C D uzunlukları birbirine eşit. O önemli değil. Bak şuradan da ölçsem dört birim. Biraz aşağıdan da ölçsem dört birim. Hatta buradan da ölçsem dört birim. O halde A B ile C D birbirlerine gördüğün gibi paraleller. Peki C D E F Birbirine eşit değil uzunlukları. Bunu saydığımda bir, iki, üç, dört birim. Bunu saydığımda bir, iki, üç, dört, beş, altı birim. Hiç fark etmez. Uzunlukları birbirine eşit olmamalarına rağmen bunlar birbirine paraleller. Hem de bunlar doğru parçaları devam da etmiyorlar. Önemli değil. Pozisyonları birbirlerine yaklaşmıyor ya da uzaklaşmıyor. O yüzden C D ile E F'yi de birbirine paralel olarak söyleyebiliriz.
Hocam bitti galiba.
Bitirdik Muratçım.
Çok şükür.
Evet, biraz uzun bir video oldu ama amacımız yeter ki öğrencilerimize faydalı olsun.
Evet.
Birkaç başlığı bir arada topladık çünkü çocuklar beşinci sınıfta biraz müfredat böyle yoğun olmuş bu sene. O sebeple biz de birkaç böyle başlığı tek bir videoda sizlere hazırlamaya çalıştık. Umuyoruz faydalı olmuştur.
Hocam bence de ne diyoruz son olarak? Arkadaşlarımız abone olmayı, videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı unutmasınlar. Ve hocam bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.